Arkadaşlar bizimkisi geliyor, söğüşleyelim.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Osman abi.
Merhaba Osman abi.
Hey be Osman abi, ne giysen yakışıyor sana. Bekçi elbisesi seni amma açmış ha.
Tabii açacak. Var mı Osman abin kadar yakışıklı bir artist?
Yok tabii.
Osman abi bir imzalı resmini versene.
Resim kalmadı çocuklar.
Kağıda imza at yeter.
İyi ama kağıt da yok.
Kağıt param var ya abi, o da kağıt sayılır.
Ulan doğru be.
Buyur abi kalem.
Al.
Sağ ol.
Arkadaşlarına da dağıt.
Olur abi, sağ ol. <laughs> Bu Osman kadar keriz herif yoktur dünyada. Bütün parasını imzalayıp bize verdi. Vay salatalık.
Osman!
Lale!
Osman! Polis mi oldun? Polis mi? Ah, ne kadar yakışmış! Nereye tayin ettiler seni? Yoksa buraya mı?
Kız elbise rol icabı. Sonra polis değil, bekçiyim.
Ah, yoksa bu kılıklı abimden beni tekrar istemeye mi gidiyorsun? Anladım, onu elbisenle korkutup razı edeceksin.
Geçen sefer seni abinden istemiştim. Beni öyle bir dövdü ki 3 ay hastanede yattım. Bu sefer kim bilir kaç ay yatarım. Sonra başlık parası olarak 500 bin lira istiyor. Parayı bulmadan gidersem abim beni öldürür.
Peki öyleyse. Ben de gider kendi kendime intihar ederim.
Dur kız yapma, intihar etme. Seni gidip abinden isteyeceğim. Allah büyüktür. Ne haber Hamza?
İyiyim. Baksana Osman abine bir çay yap.
Peki abi.
Neymiş o kız meselesi?
Kardeşini istemeye geldim.
Evvelce gene gelmiştin.
Gelmiştim.
500 bin lira başlık parası istemiştim.
İstemiştim.
Olmadığı için dayak yemiştim.
Yemiştim.
Paran hazır mı?
Hazır değil.
Demek paran hazır değil.
Gene dayak yiyeceğim.
Ah! Osman! Osman ne oldu? Yine mi vermedi?
Vermedi inek.